Herkese merhaba. Yabancılar Türkiye'de hangi meslekleri yapabilirler? Yabancıların Türkiye'de yapmasının yasak olduğu meslekler hangileridir gibi soruların tamamına bu videomuzda yer vereceğiz. Yaklaşık bir asır önce 1932'de yürürlüğe giren kanunla birlikte yabancılara yasak olan meslekler belirlenmiştir. Kanuna göre fotoğrafçılık, bekçilik, veterinerlik, rehberlik, kimyagerlik gibi mesleklerin yabancılar tarafından yapılması yasaklanmıştır. Bunun dışında sağlık alanı yabancılara yasak mesleklerin en fazla olduğu alanlardan bir tanesi. Örneğin 2011'den önce doktorlar, yani yabancı uyruklu doktorlar Türk vatandaşlığı almadan Türkiye'de doktorluk yapamıyorlardı. Fakat 2011'de çıkan bir KHK ile birlikte doktorların Türkiye'de Türk vatandaşlığı almadan doktorluk yapabilmelerinin önü açıldı. Bu arada aynı KHK ile birlikte hemşirelerin de Türk vatandaşlığı almadan Türkiye'de hemşirelik yapabilmeleri mümkün hale getirildi. Fakat yabancı uyrukluysanız ve diş hekimi, diş asistanı, ebe, hasta bakıcı, eczacı gibi mesleklere sahipseniz Türk vatandaşı olmadan Türkiye'de bu meslekleri yapamazsınız. Kabotaj kanununa göre Türkiye sahillerinde Türk vatandaşlarının çalıştırılması esas alınmıştır. Türk tescilli gemilerde ya da yatlardaki kaptanların Türk vatandaşı olması şarttır. Adalet alanının da istihdam açısından yabancı uyruklulara tamamen kapalı olduğunu belirtelim. Noterlik, avukatlık, hakimlik, savcılık gibi meslekleri Türkiye'de yalnızca Türk vatandaşları yapabiliyor. Türkiye'de yabancılara yasak mesleklerde Türk soylu yabancılara dair istisnalar bulunuyor. Fakat burada bir hatırlatma yapmakta fayda var. Türk soylu yabancı uyruklular çalışma izninden değil değerlendirme kriterlerinden muaf tutuluyorlar. Yani Türk soylu yabancıların Türkiye'de çalışmak için tıpkı diğer yabancılar gibi çalışma izni almaları gerekir. Fakat Türk soylu oldukları için yabancılara yasaklanan meslekleri de Türkiye'de yapabilirler. Bu arada yabancı uyrukluların Türkiye'de mühendislik ve mimarlık yapmaları serbesttir. Fakat Türkiye'de mühendislik veya mimarlık yapabilmek için ihtisasa uygun bir odaya kaydolunması zorunludur. Konuyla ilgili diğer bütün detaylar için web sitemizi ziyaret edebilir. Sorularınız varsa yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Ata Kurumsal Danışmanlık olarak bilgilendiren videolar çekmeye devam edeceğiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bizi sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın.